Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Erkan Meric'in sevgilisi hakkında konuşurken tatlı ve güzel heyecanlanmasının ve onun bu görüşünü sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç sevgilisiyle Savaşçı dizisi ekibinde konuşurken, yani ekiple Erkan Meric'in sevgilisiyle konuşurken çok yakın arkadaşlar, bunu da belirtmek isterim. Görüntüler çekilmişti ve magazine sunulmuştu. Ve bundan sonra ise magazin Erkan Meric'in sevgilisini artık görmek istiyordu. Fanlarına sabrı kalmamıştı. Erkan Meriç'tense yakın bu birkaç gün içerisinde sevgilisiyle fotoğrafını paylaşacağını ve onun kim olacağını söyleyeceği hakkında bir haber duyduk. Bu haber de bizi çok mutlu etti. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda.